Merhaba arkadaşlar, BilbulTV kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılı sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Burada bir metinim var. Bu metni okuduğunu anlama ve söz varlığı konusuyla alakalı okuyup cevaplandıracağız. Metnimize bakalım. Doğanın mühendisleri. Kunduzlar doğanın en becerikli mimarları olarak bilinir. Bir akarsu kenarında yaşamlarını sürdüren bu sevimli hayvanlar sürekli dişlerini kullanarak ağaçları keser ve bu ağaçlardan muazzam barajlar inşa ederler. Bu barajlar sayesinde suyun akış hızını yavaşlatır, kendilerine güvenli bir gölet oluştururlar. Bu göletler aynı zamanda pek çok su canlısının yaşamı için de uygun bir ortam yaratır. Kunduzlar inşa ettikleri bu yapılara içinde balçık ve çamurla sıvanmış, sudan geçilmez yuvalar yani localar kurarlar. Bu yuvalara girişler genellikle suyun altından sağlanır. Ancak kunduzların bu mühendislik becerisi sadece kendileri için değildir. Kurdukları barajlar ekosistemin dengelenmesine büyük katkı sağlar. Bu yüzden kunduzların ekolojik bir mihenk taşı olduğu söylenebilir. Evet. Şimdi burada sorularımızı beraber cevaplandıralım. İlk sorumuza başlayalım. Hemen şuradan. Metnin yüzey anlamını, yani doğrudan anlattığı temel bilgileri belirleyerek metnin ilk iki cümlesini kullanarak bir özet çıkarınız. Özetle arkadaşlar metnimiz şunu anlatıyor. Kunduzlar doğanın en yetenekli yapı ustalarıdır. Bir su kenarında yaşayan bu hayvanlar ağaçları keserek kendilerine güvenli yerler inşa ederler. Evet, burada metni kısaca özetlemiş olduk. Geldim ikinci sorum. Metinde koyu ve yatay yazılmış olan mihenk taşı kelime grubunun metin içindeki anlamına dair bir tahmin yapınız. Tahmininizi destekleyecek bir gerekçe yazınız. Mihenk taşı arkadaşlar şurada son cümlede geçti. Bu yüzden kunduzların ekolojik bir mihenk taşı olduğunu söyleyebiliriz. Burada ekolojik bir mihenk taşı derken arkadaşlar tahminimiz ne olur? Burada önemli bir faktör. Mihenk taşı demek önemli bir faktör.
Temel dayanak noktası gibi anlamlar vardır. Temel dayanak noktası. Kıymetli anlamı da olur. Bu gibi anlamlar yazabiliriz. Gerekçemiz ise ne? Böyle düşünmemizdeki gerekçe arkadaşlar, metinde kunduzların ekosisteme büyük katkı sağladığını zaten belirtiyor. Bu nedenle mihenk taşı ifadesi onların ekolojik denge için çok önemli, belirleyici rol oynadığını vurgulamak için kullanılmıştır diyoruz. Metinden gerekçemiz, metinde kunduzların öneminden bahsediyor. Bu yüzden. Evet. Geldim üçüncü sorum. Metinde geçen ve beceri, yetenek anlamlarına yakın olan bir kelimeyi, bir isim veya sıfatı bulunuz. Bu kelimeyi kendi kurduğunuz bir cümlede kullanınız. Metinde arkadaşlar beceri kelimesi var. Beceri ve yetenek anlamlarına yakın olan bir kelime. Metinde arkadaşlar beceri veya mimarlar. Mimarlar kelimesi var burada. Ama buradaki mimarları beceri, yetenek anlamında kullanıyor. Cümlemiz ise ne olsun? Kardeşim çalışmalarıyla adeta bu projenin mimarı konumunda. Evet, mimarı oldu diyelim. Evet, burada kardeşinin yeteneklerinden, becerilerinden, çok çalışmasından dolayı arkadaşlar ne diyor? Bunları projenin mimarı oldu. Yani projenin önemli bir ismi oldu, düzenleyen oldu şeklinde bir cümle kurabiliriz. Geldik dördüncü sorumuz. Metinde kunduzların yaptığı barajların işlevlerinden biri suyun akış hızını yavaşlatmak olarak belirtilmiştir. Aşağıdaki kelimelerden birini aşırı, hızlı, süratli seçerek bu ifadeyi daha etkili hale getirecek bir cümle kurunuz. Mesela hızlıyı seçelim. Hızlı. Hızlıyı seçtik. Şimdi kurdukları barajlar hızlı su akışını önüne bir set çekerek Felaketleri önler. Evet, burada su akışının hızlı olduğunu belirttik arkadaşlar. Burada hızlı kelimesini seçtik. Hızlı su akışı burada sıfat görevinde de aynı zamanda oldu. İkinci kısımda dil bilgisi yazma kuralları ile ilgili sorularımız var. Bunlara bakalım. Aşağıdaki paragrafta 5 adet yazım yanlışı ve 3 adet noktalama yanlışı bulunmaktadır. Paragrafı düzeltilmiş olarak tekrar yazınız. Şimdi ilk önce paragrafı okuyalım. Ali Ankara'dan geçen yıl İstanbul'a gelmişti. Ancak bu koca şehirde bir türlü alışamamış. Sanki en çok merak ettiği yer ise Topkapı Sarayı'ydı. Şimdi Ankara'dan, Ankara bir özel isim arkadaşlar. Bu yüzden Ankara'dan derken ayrılması gerekiyor. İstanbul'a derken yine burada ayrılması gerekiyor. Kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Üçüncü yanlış, Topkapı Sarayı'ydı. Topkapı Sarayı'nın S'si büyük olması lazım ve de yine kesme işaretiyle de ayıracağız. Koca şehirde bir türlü alışamamış, bir türlü alışamamıştı olacak burada da. Çünkü burada bir tamamlanmamış cümle var. Koca şehire bir türlü alışamamıştı olacaktı. Burada da bunu tamamlayacağız. O zaman yazım yanlışlarını düzeltelim. Nasıl olacak? Ankara'dan İstanbul'a Topkapı Sarayı da nasıl yazılacak? Topkapı S büyük Sarayı'ydı şeklinde yazılacak. Evet, sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka sorularımız, sınavlarımızda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim.